Oğlum kapıyı tekmeliyor, kapıyı tekmeliyor, ne yapacağım? Geldi, öleceğim, öleceğim. Nasıl başlasam bilmiyorum, nasıl başlasam bilmiyorum. Oğlum az önce bana bir konum geldi. Kimden geldi konum söyleyeyim size. Hani geçen gün deli hastanesine gitmiştim arkadaşlar. Akıl hastanesine, hatırlıyor musunuz? Takip edenler hatırlarlar. Hatırlamayanlar için bir tane kısa bir o sahneyi koyacağım. Beni kovaladığı sahneyi koyacağım. O videonun sonunda beni birileri kovaladı. Birileri dediğim bir tane adam orada yatıyordu. Videonun ortasında bir tane adam vardı orada. Ağlıyordu, gördüğünüz çıplak bir adam. Onu koymayacağım. Şimdi o beni kovalayan adamı koyuyorum. İzleyin bir arkadaşlar. Ondan konum geldi bana.
Bayağıdır buradayız ya.
Bayağı oldu kanka, bayağı oldu.
Yiğit o ne lan? O ne lan?
Bu ne?
Kaç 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 kaç.
Ver kamerayı, ver.
Oğlum.
Melih ben buradan atlıyorum Melih. Melih ben buradan atlıyorum.
Tutuyorum tutuyorum.
Ver kamerayı, ver kamerayı, ver kamerayı. O kim oğlum, o kim, o kim oğlum? Lan geliyor, geliyor mu? Kaç. Atla, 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 atla. Orada mı? Orada. İzlediniz işte, buydu, buydu, buydu. Sen nasıl telefon kullanabiliyorsun? Sen yaratıksın, sen WhatsApp mı kullanıyorsun? Ne yapıyorsun ben çözemedim. Moruk siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Tamam, tamam, gideceğim bugün, oraya gideceğim. Yürek mi yedim bilmiyorum ama gideceğim bugün. Bugün akşama doğru çıkacağım yola. Yola çıktığımda zaten yaklaştığımda falan açacağım kamerayı da. Gideceğim, evi de bulacağım. Ev mi yer mi anlamadım. Ama büyük ihtimal bir evdir arkadaşlar. Hani sokağın ortasında bir şey olmaz herhalde. Bilmediğim yerlere gideceğiz bugün. Bismillah deyip kapatacağım videoyu ama kapatmadan önce geçen videomda da söz vermiştim. Aranızdan yorum atan bir kişinin ismini okuyacağım diye. O videoya like atıp yorum atan bir kişinin ismini okuyacağım diye söylemiştim. Şimdi o bir kişinin yorumunu okuyorum, ismini de okuyorum. Yorumda şöyle yazmış. Yorumu atan kişinin ismi Havva Kurtoğlu. Kardeşim selamlar. Abi adamsın, aslansın, senden daha iyi korku videosu çeken yok demiş. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler yorumun için. Bu videoda yorum atıp like atan bir kişiyi bir dahaki videomda okuyacağım arkadaşlar. Ara sıra böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. O zaman hemen yola çıkalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Aranızdan bir kişi okuyacağım. Hoşçakalın. Arkadaşlar çıktım dışarıya. Yavaş yavaş yürüyeceğim şimdi. Tam olarak hani yaklaştık büyük ihtimal. Çünkü buralarda bir yerde büyük ihtimal. Az önce konuma baktım. Konumda yaklaşık bir 350 kilometre diyorum. 350 metre falan kaldı yazıyor. Sağa mı döneceğiz, sola mı? Sağa döneceğiz büyük ihtimal. Göstereyim şöyle. Gördüğünüz üzere böyle bir yol. Burası değil herhalde. Yok, burası değildir ya. Buradan doğru yukarı çıkacağız. Hani cidden burası esrarengiz bir sokak, görüyorsunuz gençler. Ben anlam veremedim. Evin zaten böyle resimlerinden hatırlayabilirim. Çünkü orada birkaç resmi vardı. Oradan hatırlayabilirim.
Bakıyorum hala da. Sokak ıpıssız be birader. Aha. Burası mı lan? Bir dakika, bir dakika, burası mı? Burası mı yoksa? Hayır hayır. Şuraya bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Garip garip yerler, garip garip yerler, kapkaranlık. Çatısı falan da çökmek üzere. Aha, kapısı da burası. İçeride köpek mi var, bana mı öyle geliyor da? Köpek yok dışarıda. Ben buraya giremem, ben buraya giremem. Ben niye böyle bir salaklık yaptım ya? Ben niye konuma geldim oğlum? Kapıyı nasıl açacağız? Aha. Kapı zincirli. Oğlum ayağım kaşınıyor, bir şeyler geliyor ya. Kapı zincirli birader. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı. Kim var içeride? İçeride biri mi var? Kimsin? Kimse yok, kimse yok. Ben anlamadım, ben anlamadım. Nereden gireceğiz? Buradan mı gireceğiz? Ben buradan girmem. Başıma çatı matı düşer birader, yok ben buradan girmem. Oğlum buradan girmezsek nereden gireceğiz? Düşün Yiğit, düşün Yiğit, düşün Yiğit. Buldum. Bu evin önü varsa arkası da vardır. Bir arkayı kontrol edelim. Belki orada bir giriş vardır arkadaşlar. Orayı bir deneyeyim ben. Nereden geçeceğiz? Sağdan mağdan büyük ihtimal. Bir bakayım ben. Bir saniye. Buradan doğru gideceğiz işte. Aa bak. Burada bir geçiş var bak. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Moruk bu ne böyle? Aşırı karanlık, aşırı karanlık. Dur bakayım. Şöyle şöyle yapayım da belki şey yaparlar. Dur bekle. Şöyle polis ışığı açayım. Polis molis sanıp kaçarlar eğer birisi varsa. Balıcı malıcı varsa polis sanıp kaçsın. Bismillah, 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 bismillah. Bu ne oğlum böyle? Burası nasıl bir ev? Buraya kimse gelmemeli zaten. Aha. Burası da tuvaleti galiba. Şuralara bak. İçeride bir şey var mı bana mı öyle geliyor ben anlamadım ya. Buradan mı geçeceğiz? Aha vallahi buradan geçecekmişiz. Oğlum kapı ne lan? Bu ne oğlum böyle? Aha ışığı biraz daha yakayım daha iyi oldu aynen. Tövbe estağfurullah. Bu kapıdan mı geçeceğim ben şimdi? Oğlum ışık kapandı, ne oluyor lan? Işık, diğer ışık, diğer ışık, diğer ışık, diğer ışık, diğer ışık. Bismillah, bismillah, bismillah. Nerede lan bunun şeyi? Ha.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Neyse yavaş yavaş geçeyim ben buradan da, bunun da şarjı azalıyor. Baksana yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Telefona kaldık büyük ihtimal, telefona kaldık büyük ihtimal. Yiğit, düşünsene şuradan bir şey çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Açalım o zaman burayı birader, yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kafamıza yıkmaz şunu. Aha. Açtım ben, giriyorum lan. Burası nasıl bir yer burası? Tam balici mekanı, tam balici mekanı. Şuraya bak. Tam balici mekanı. Şu kapıyı kapatayım da ne olur ne olmaz. Kapıyı kapatayım da ne olur ne olmaz. Buradan mı? Oğlum lan. Nasıl kapatacağım bu kapıyı lan? Dur ben bir kapatayım, açıyorum arkadaşlar. Elimde kamera varken kapatamıyorum şu an. Elimde kamera varken kapatamıyordum. Şimdi mekanı inceleyeceğiz. Baksana çok da aha. Buradan bir çıkış yolu mu var buraya? Hızlı çıkış mı yapmışlar? Oğlum ben buraya niye geldim? Ben buraya niye geldim? Adam nerede o adam acaba? Hasta mı deli mi ne anlamadım ben. Bana musallat olacaklar galiba arkadaşlar. Ne yapmalıyım? Bana taktik verin. Ne yapmalıyım? Beni burada birisi sıkıştırsa ben geberirim burada. Daha kimse size video falan çekemez. Aha! Ne oluyor lan? Oğlum garip garip sesler duyuyorum ben, anlamadım lan. Biri bana oyun mu oynuyor? Yoksa o deli. Deliler yaklaştı mı? Yoksa o akıl hastası yaklaştı mı? Beni kovalayanı hatırlıyorsunuz değil mi? Beni kovalayanı hatırlıyorsunuz değil mi? Neredesiniz? Neredesiniz? Dikkat et Yiğit. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Buradan mı acaba? Burası nereye çıkıyor lan? Burası nereye çıkıyor lan? Burası nereye çıkıyor lan? Allah Allah. Erik ağacı falan filan var. Ben anlamadım birader. Sümüklü böcek falan da var. Tövbe estağfurullah. Delik melik var. Oğlum. O ne oğlum? Oğlum nerede? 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 Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Az önce buradaydı. Az önce buradaydı. Az önce buradaydı, az önce buradaydı. Neredesin? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Dur, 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 vurma, vurma. Oha! Dur, dur, dur. Lan hayır. Neredesin, neredesin, neredesin? Kapıda arkadaşlar geldi. Öleceğim, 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 öleceğim. Geliyor. Geliyor. Ben buradan atlamam lazım. Ben buradan atlamam lazım. Oğlum kapıyı tekmeliyor, kapıyı tekmeliyor. Ne yapacağım? Geldi, öleceğim, öleceğim.
Ses gitti. Lan ışık söndü. Işık söndü, ışığı açayım dur. Işığı açtım da. Ses yok. Az önce kapıya vuruyordu az önce. Az önce kapıya vuruyordu. Hasta. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Açayım mı? Açayım mı? Orada mı acaba? Orada mı acaba? Tek çare açmak, tek çare açmak, tek çare açmak. Bismillah, bismillah, bismillah. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse yok, kimse yok. Kimse yok, kimse yok. Benim buradan acil kaçmam lazım. Benim acil kaçmam lazım. Kaç, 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 kaç. Lan geliyor, lan geliyor, lan geliyor, lan geliyor. Ne yapıyorsun lan burada?
Ne oldu?
Kardeşim ne yapıyorsun lan burada?
Oturuyorum.
Gel, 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 gel. Burası çok lanetli. Gel, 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 gel.
O ne abi?
Oğlum geliyor, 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 geliyor. Sen gördün mü, gördün mü, gördün.
Gördüm. O neydi abi? Ben oturuyordum.
Otur, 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 otur. Otur, otur. Bayağı kaçtık, bayağı kaçtık. İsmin ne senin lan, ismin ne senin?
Mücahit.
Mücahit, bir şey söyleyeceğim. Sen gördün mü o yaratığı?
Gördüm abi.
<laughs> Orası neresi oğlum? Ben buraya ilk defa geliyorum. Yabancıyım ben buralara. Sen burası neresi?
Ben de oturuyordum abi, yorulmuştum, eve gidiyordum.
Allah cezanı versin ya. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Sen eve git, sen eve git, sen eve git.
Ben eve gideceğim abi. Ama nasıl gideceğim? Evim oradaydı.
Evin orada mı?
Evet.
Ben gelemem, ben Mücahit, ben gelemem kardeşim.
Abi polisi aramalıyız.
Lan polisler inanmıyor. Ben kaç kere arıyorum, polisler inanmıyor, polisler inanmıyor. Ben eve gideyim o zaman. Ben eve gideyim. Bana yardım et. O zaman sen eve gidemezsen bana yolun yarısına kadar yardım et Müco.
Ben de gidemem abi. Sizde kalsam olur mu bir gün?
Gel. Gel tamam.
Abi yemin ediyorum çok korkuyorum abi.
Gel, gel. Gel, gel, gel. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz, buradan. Ya da Müco ben vazgeçtim. Sen bize gelme. Ailem izin vermeyebilir. İçin sıkıntı olabilir. Zaten benim evim buraya çok uzak. Gelme sen.
Ben ne yapacağım abi o zaman?
Bilmiyorum, sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Artık bir şey olursa da polisi mi ararsın, ne yaparsın bilmiyorum Mücahit.
Ben o zaman buradan uzaklaşıyorum abi.
Görüşürüz Müco, git. Müco git, Müco git. Hayatını kurtar Müco. Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz, bay bay. Bu arada dur erik yiyeyim ben, bir tane erik yiyeyim. Erik, erik, erik. Aa, aldım. Eriği de 10 numara bunun ya. Adam peşimizde, biz erik yiyoruz ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.